Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Hümeyra Sevinç Yıldız. Bugün sizlerle birlikte kaygı bozukluklarından olan panik ataktan bahsediyor olacağız. Hatırlarsanız daha önce genel olarak önce bir kaygı bozukluklarından bahsetmiş. Sonrasında sadece bir ders yaygın anksiyete bozukluklarına, ardından sosyal fobiye, e, şimdi de panik atağa değiniyor olacağız. E, şimdi bu konuyu birazcık daha e, açalım. E, T D sonrasında tedavi yöntemlerinden bahsederek e, bugünkü bu dinlediğiniz çalışmayı sonlandırmış olacağız. Panik atak aslında günümüzde de çok fazla sıklıkla duyduğumuz bir şey. Hep insanlar panik atak geçireceğim, panik olacağım. Bunu sıklıkla biz kullanıyoruz günlük yaşamımızda. Peki gerçekte panik atak nedir? Panik atak ani ve düzenli olarak bir panik ya da korku hissinin etkisi altında kalınan anksiyete bozukluklarından bir tanesidir. Hemen herkes belli zamanlarda endişe ve panik hissi yaşayabilir. Bu çok normal. E, bu his gergin, stres ya da tehlikeli durumlara karşı verilen doğal bir tepki. Hepimiz panik oluyoruz tabii ki. Aynı zamanda bu bizim hayatta kalma e, yollarımızdan bir tanesi. Örneğin bir köpeğin size doğru koştuğunu ve havladığını, sanki saldıracakmış gibi geldiğini görürseniz ne yaparsınız? Panik olursunuz. Dolayısıyla o, o yaşadığınız panikle birlikte kalbiniz daha hızlı çarpmaya başlar. Vücudunuzdaki kan dolaşımı hızlanır ve bu sizin oradan koşarak daha hızlı bir şekilde e, uzaklaşmanıza yardımcı olur. Yani hızlı bir şekilde koşmanıza yardımcı olur gibi. E, bunun gibi hayatımızda bizim o savaş kaç tepkisiyle birlikte bizim e, kendimizi savunmamıza, vücudun otomatik olarak kendisini alarma geçirdiği bir sistem diyebiliriz panik olmak aslında. E, burada bizim halk arasında bu bahsettiğimiz şey. Ancak panik atakta her şeyde olduğu gibi bunun da fazlası, yani tamamen vurdum duymaz olmak hiçbir şeye önlemini almamaya sebebiyet verebilirken e, bizi tehlikelere sokar. Aşırı şekilde e, panik olmak ve her şeye çok fazla anksiyete, stres, e, panik e, yaşayacak noktaya gelmek, bu da bizim hayatımızın işlevselliğini bozar e, ve bir süre sonra e, birçok alanda sıkıntı yaşamaya başlarız ve bunun çözümü acaba nasıl olabilir diye buna doğru gitmeye başlarız. Şimdi panik atağın bazı belirtileri var. E, panik atağın belirtileri neler? Şimdi onlara bir bakalım. E, genellikle öncelikle belli bir sebebi olmadan geliyormuş gibi gelir bu. Yani e, tabii ki tetikleyen şeyler var. Biz onu çalışırken tedavi esnasında bunları bazen fark ediyoruz. E, ancak genellikle sanki belirgin bir sebep, yani sallıyorum az önce örnek verdim, işte peşimizden köpek kovalıyor dedim. Köpek falan kovalamıyor kişiyi. Durduğu yerde e, bir şey onu tetikliyor. E, ve dolayısıyla panik atak süreci başlıyor. Yani ciddi anlamda gerçekçi bir kaygı oluşturacak bir şey olmuyor aslında genel itibariyle. E, böyle bir genellikle belirgin bir sebep olmaksızın ortaya çıkıyor.
Ee, çarpıntı, bu belirtileri şunlar genelde. Bunlardan birkaçını yaşıyor ya da hepsini yaşayabiliyor kişiler. Kişiden kişiye yine değişir. Çarpıntı, kalbin küt küt atması ya da kalp hızının artması, ölecekmiş gibi hissetmek. E, terleme, titreme ya da sarsılma, soluğun daraldığı ya da boğuluyor gibi olma duyumu, durumu, soluğun tıkandığı duyumu, göğüs ağrısı ya da göğüste sıkışma, bulantı ya da karın ağrısı, baş dönmesi, ayakta duramama, sersemlik, bayılacak gibi olmak, titremek, üşümek, ürpermek, ateş basması ve benzeri şeyler. Yani illa bunların hepsi olmak zorunda değil. Herkes de farklı farklı seçeneklerde çıkıyor. Şimdi bunlarla birlikte kişi panik olduğunu görüyor. Ee, işte uyuşma, gerçek dışılık, denetimini yitirme ya da çıldırma korkusu, ölüm korkusu şeyler de bu arada eşlik edebiliyor panik bozukluğa. Ee, bir diğer aradığımız belirti de şu: kişi başka panik atakların olacağı ya da bunların olası sonuçlarıyla işte, işte kendimi kaybedeceğim, kendi denetimini yitireceğim ya da kalp krizi geçireceğim ya da çıldıracağım gibi düşünerek sürekli bir kaygı duyma ve sürekli bununla ilgili tasalanmaya başlıyor. Ya da ataklarla ilgili olarak uyum bozukluğuna giden davranış değişiklikleri yapıyor. Örneğin normalde hep işte işe giderken panik atak geçiriyorsa işe gitmemeye başlıyor. Ya da spor yaparken oluyorsa e, spora gitmemeye başlıyor. Ya da olmuyorsa bile ya orada da kalbim hızlı atarsa ve ben e, panik atak geçirirsem diye düşünüyor ve o ortamlardan da kendini geri çekmeye başlıyor. Yani biz buna ne diyoruz? Sosyal yaşamın e, işlevselliğini bozmaya başlamış diyoruz. Bunlar e, panik atağın e, yaşayan kişilerde gördüğümüz şeyler. E, peki biz bu kişilerde nasıl çalışıyoruz? Yani bu kişilerin tedavisinde nasıl yaklaşıyoruz? Şimdi öncelikle kişilerin kendi hani çalışırken danışanlarla belirlediğimiz şey şu. Yani sorun ne zaman ortaya çıktı? Eğer dinleyenlerin arasında varsa bunları düşünebilir kendince. Ne zaman ilk panik atağı yaşadınız? Yani öncesi de bir olay yaşadı, onun sonucunda mı çıktı? Bazen mesela biz şunu da sıklıkla görüyoruz. Çok büyük oranda panik atak yaşayanların ailesinde ya panik atak rahatsızlığı olan birileri oluyor ya da örneğin babası kalp krizinden işte vefat etmiş ya da işte çevresinde duyduğu ya da yakın arkadaşı böyle bir rahatsızlıktan vefat etmiş. O da diyor ki benim işte kolum uyuşuyor, kalbim ağrıyor, ben de öleceğim sanırım diye düşünmeye başlıyorlar. Bunun gibi şeyler oluşabiliyor. Yani ilk ne zaman ortaya çıktı? Ne oldu da ortaya çıktı? Sebebi ne olabilir? Bunun üzerine konuşuluyor genellikle. Konuşulması ile biz çalışmaya başlıyoruz. Herhangi bir yaşam olayıyla ilişkili mi bu? Ve ilk ne oldu? Aklından ne geçiyordu o sırada ve nasıl devam etti? Ee, Bunları biraz ayrıntılı inceliyoruz. Sonrasında e, anksiyete nedir? Yani kaygı nedir? Kaygının kaynakları neler olabilir? Belirtileri neler olabilir? Bunlar üzerine konuşuyor oluyoruz. E, anatomik olarak bunu anlatmak önemli. Çünkü e, vücudumuzdaki bazı şeyler çok normal. Hocam o kadar hızlı nefes alıyor ki bazen panik atak geçirenler hızlı nefes alıp vererek işte kalbim çıkacakmış gibi çok atıyor şu an diyorlar mesela. Aslında kalbin o an çok hızlı atmasının sebebi onun çok hızlı bir şekilde nefes almayı uzun süre devam ettiriyor olması. Bu arada şunu da belirteyim. Panik atak genellikle on on beş dakika boyunca sürer bu kriz. Yani iki üç dakikalık yaşadığınız şey eğer iki üç dakikalık bir şeyse bu panik atak değildir. Biz yaklaşık on on beş dakika kadar e, sürmesi gerektiğini e, biliyoruz panik atak denebilmesi için. E, bu kadar uzunca bir süre nefes alıp vermek demek kalp atım hızının çok hızlı olması demek. Yani bu o yüzden biz o kişileri sakinleştirirken de nefes alıp verme işlemini yavaş bir şekilde yapmasını, ağzından alıp burnundan vermesini veya dikkatini başka şeylere yönlendirmeyi, eğer siz yaşamıyorsanız bile yanınızda böyle biri varsa, işte çevredeki işte e, nesne, beş, gördüğü beş nesneyi saymasını, gözü kapalıysa mümkünse e, açabiliyorsa açmasını, etraftaki şeylere bakmasını veya etraftaki bir şeyle ilgili bir soru sorabilirsiniz. Yani dikkatini başka yere yönlendirmek o esnada panik atağın daha hızlı toparlanmasına yardımcı oluyor. Ee, tekrar şöyle küçük bir ayrıntı daha vermek istiyorum. Evet, bu panik atak dediğimiz şey kalp çarpıntısının çok sıklıkla olduğu bir şey olduğu için kesinlikle ama kesinlikle e, kişiler e, önce bir doktora gitmeliler. Yani belki gerçekten de panik atağım var diye düşünüp sadece psikolojik deyip bununla ilgili bir çalışmaya başlamak da sağlıklı değil. O yüzden kesinlikle biz hekimlerle birlikte bir e, önce hekime yönlendirme yapıyoruz. Fizyolojik bir bulgu yoksa, yani eğer gerçekten bir rahatsızlığı yoksa, doktor hiçbir rahatsızlığın yok, işte kalbi, işte E K G'si şu bu normal çıktı, herhangi bir sıkıntın yok diyorsa o zaman diyoruz evet bu psikolojik bir durum. O zaman bunun üzerine çalışmaya başlıyoruz. Bu ve benzeri şeylerle çalışmaya devam ediliyor. Ee, sonraki süreçte de stres yönetimi, kaygı bozukluğu nedir, o stresi o anı nasıl yönetir, ee, otomatik düşünceleri üzerine çalışılması gerekiyor. Ben şimdi öleceğim, böyle olursa böyle olacak gibi. Ya hep ya hiç tarzı düşünme, felaketleştirme düşünceleri e, ve benzeri bir takım düşünce hataları da e, bu kişilerde e, sıklıkla görüyoruz. Herkeste var ama bu kişilerde bir tık daha fazla. Onları bize not edip getirmesini çeşitli yöntemlerle sağlayarak bunlar üzerinde çalışarak tedavi süreci e, devam ediyor oluyor. E, bununla alakalı kesinlikle önce bir doktora gidin, böyle bir rahatsızlığınız olduğundan şüpheleniyorsanız. Eğer var ise de sonrasında psikolojik destek almanız kıymetli. E, ve geçici bir şey bu. Kendinizi o an ölecekmiş gibi hissediyorsunuz ama panik ataktan E, öyle ölen aman panik atak geçirdi öldü diye bir e, haber gördünüz mü bilmiyorum. Böyle bir haber yok. Yani bu sadece o an öyle bir hissiyat veriyor insana. Ama gene tabii ki önce bir muayeneniz olun. Sonrasında eğer bu psikolojikse bunun bir çözümü var. Oldukça hafifletiyor e, kişileri diyebiliriz. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu konu çok derin bir konu. Gerçekten girersek çok uzun süre anlatmış oluruz. Ama belki sonraki kayıtlarda stres yönetimi üzerine de, bu panik atağın içinde çalışılan çeşitli konular üzerine de e, Hanımlar Eğitim Platformu'nda kayıtlar atarak bir takım çalışmalar yapabiliriz. O çalışmalarda görüşmek üzere. E, Allah'a emanet olun inşallah.